Kocan kadar konuş. Yani bilgi sarf edilmiş yani. Hocanın sana sarf ettiği bilgi o şekilde yaygınlaşmış yani.
Valla bana sorsalardı ben karın kadar konuş derdim. <laughs> Kadınların çenesini kim yapar? Erkekler yapar değil mi?
Erkekler de olmasa kadınlar konuşmaz sonuçta yani.
Vallahi benim kocam konuşmadığı için ona bir yorum yapamıyorum. Susuyor zaten.
Yani hanımlara hanımına nasıl değer veriyorsan o şekilde anlamına geliyor diye anlıyorum ben.
Kocam kadar konuşurum gittiğim yerde. <laughs>
Yani çenesi düşük mü demek oluyor bu şimdi?
Kocanın karakteri nasılsa ona göre konuş.
Vallahi kocan iyiyse iyi konuşun, kötüyse kötü konuşun demek istiyor. Kocan kadar konuş. E bazı kocalar var şeker gibi, bazı kocalar da berbat. Koca iyi olursa hoşumuza gidiyor.
Koca kim be? Allah aşkına koca kim Allah aşkına? Koca koca kafası çalışmaz ki kocanın. Bir kadın olmadıktan sonra koca hiç. Kocayı boşadım. Konuşmasını bilmediği için. <laughs>
Kadın kadına söylüyor.
Kadın kadına söylüyor. E demek o kadın kocasından da haberi var mı konuştuğunu? <laughs> Haberi var mı acaba?
Bence kadın ne kadar adamsa, ne kadar varlıklıysa, ne kadar kişisel durumu varsa ona kadar konuşman gerekiyor.
Biraz daha açalım abi onu.
Biraz daha açalım. İş beni bekliyor, hemen kaçalım. Olmadı buradan uçalım. Kardeş aklımıza okuyup şaşalım.